Sedefli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık bir dereotlu poğaça yapacağım. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir adet yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz, bir demet dereotu, üzeri içinde yumurta sarısı, karacaot ve susam karışımı. Şimdi yoğurma kabımıza bir çay bardağı yoğurdu döküyorum. bir çay bardağı sıvı yağı da ekliyorum. bir adet yumurtayı da ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir demet dereotunu da ekliyorum. Dereotuyla da güzelce karıştırıyorum spatula ile. Yavaşça un eklemeye başlıyorum. iki buçuk su bardağı un dedim ama yavaş yavaş ekleyerek hamur kıvamını kendimiz ayarlayabiliriz, ayarlayabiliriz. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum şimdi. Bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Yavaş yavaş un ekleyerek yoğurma işlemine geçeceğim.
Evet, spatula ile malzemeleri karıştırdım. Şimdi ele yapışmayan bir hamur kıvamına gelene kadar elimle yoğurmaya devam edeceğim. Birazcık daha un istiyor. Biraz daha ele yapışıyor şu anda. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettim. Arkada da gördüğünüz gibi yarım su bardağı unu kullanmadım. iki su bardağı un koymuştum. O iki su bardağı unu bile tam kullanmadım. Şimdi tepsimize dizmeye başlayalım. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben mandalin büyüklüğünde yapmayı tercih ettim. Bu şekilde mandalin büyüklüğünde tepsiye dizmeye başlıyorum. Evet, tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim ve karacaot susam serpeceğim. Bu hamurdan toplamda on yedi adet çıktı. Boyutuna göre ayarlayıp miktarı çoğaltabilirsiniz.
Karacaot ve susam karışımını da üzerlerine serpiyorum. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın, fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, içi yumuşacık, çok güzel bir poğaça. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.